İçin güzel bir slogan geldi Fevziye Hanım'dan. Nalan Esmeray candır, gerisi heyecandır.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Son zamanlarda okuduğumuz en güzel slogan ama buna ihtiyaç var. Hakikaten Nalan Hanım sizler için e, çalışıyor. Destek hiçbir zaman bıkmadan, yorulmadan bu faaliyetlerini sürdürüyor. Arada e, biraz da arkadaşlar bu çalışmalar sırasında negatif olduğumuz anlar da olsun, hesap sorduğumuz anlar da olsun ama bu destekleri yaparken biraz teşekküre, biraz e, sırt sıvazlamaya, mesela hükümet bunu sırt sıvazlamayı da çok iyi yapıyor. Bizlerin de iyi yapması lazım. Yine e, yayının başından beri söylemiyorum ama yayınlarımızı paylaşmanız, abone olmanız, çoğalmak, büyümek için bunlar hep gerekli şeyler. Bizler de bu emeği veriyoruz. Elbette bir teşekkür bunun karşısında istemiyoruz ama e, bizim en önemli yap- bize yapabileceğiniz teşekkür yayın açısından paylaşmak, abone olmak. EYTADER açısından derneğe destek olmak, çalışma faaliyetlerini sürdürmek. Belki bu akşam sıkılıyorsunuz. Yani hiç bizim konumuz geçmedi. Ama bakın ara ara e, gelişmeleri de paylaşma, e, paylaşıyoruz. Ama asıl mesele şu. Siyasi iletişimi doğru anlarsak siyasi iletişime karşı iletişimi de doğru anlayabiliriz. Ben e, bu nedenle e, Nalan Hanım'ı profesyonel buluyorum bu yaklaşımlarını. Bir kere yüz yüzeliği öne aldı. Seçim çalışmaları sırasında yakaladığınız her siyasinin yakasına yapışın. E, e, şeklen tabii gidip yapışın anlamında demiyorum ama siyasetçinin yakasına yapışmak bizim şeyimizde bir deyimdir. Fiili olarak kastetmiyorum. E, hangi mağduriyetiniz varsa o mağduriyeti söyleyin. Bir kere bunu ilk sıraya koyduk. Twitter çalışmalarına katılmayı asla ihmal etmeyin. Bazı yorumlarda morali bozuk, canı sıkkın arkadaşlar görüyoruz. Moral bozmayın çünkü ne yapacaksınız? Buradan vazgeçin. Gidin evinizde yatın. Ne yapacaksınız? O yüzden yorulmayın. Moralinizi bozmayın. Twitter çalışmalarına, sohbet odalarına katılın. Bu işi yapanlara destek olun. Ee, bir önerisini daha özellikle öne çıkarıyorum. Karmaşık taglara katılmayın. Sizin için ya da mağduriyet için örnek veriyorum. doksan dokuz öncesi mağduriyetinin beş bin primi. doksan dokuz öncesinin mağduriyeti üç bin altı yüz e, ve yaş, e, doğum borçlanması. İşte buna benzer şeyi araya sizi çeşni yapan girişimlerden uzak durun. Adın asıl amaç şudur da altıda sizi eklemiştir katılmanız için. Bunlardan uzak durun, karmaşıklıklara girmeyin ve onlardan da talep edin. Yani mağduriyetinizin mücadelesini Twitter'da yazarken dernekler için de söyleyin. Örnek veriyorum, Bağkurlular esnaf odalarına e, Toplantılarına katılsınlar veya onların iletişim kanallarını kullanarak onlara ulaşsınlar. Çünkü Bağkurlu'yu savunacak olan merkezler esnaf odaları. Çünkü onlara bir dünya zamanından bu yana prim verdiler. Şimdi buradaki mesele şu. Eğer biz bu şeyleri doğru toparlayabilirsek partinin yapmadığı öncülüğü bir dernek yapabilir. Bir derneğin arkasında çoğalabilirsiniz. Ben EYTADER'in bu konuda yönetim becerilerine, iletişim becerilerine güveniyorum. Ekibini de oldukça çabalı ve iyi niyetli buluyorum. Ne dersiniz? Ekibinizle bu işi tekrar aynı duygu, aynı coşkuyla sürdürmeye devam edecek misiniz?
E, aynen öyle. Ekip deyince ekip, e, EYTADER ekibi gerçekten e, candır. Az önce Fevzi EYTADER ekibi de candır.
Onlara da teşekkürler. Evet.
E, arkadaşlarım hiç e, azimlerini bırakmadılar. O ilk günkü fedakarlıkla, azimle, o canla başla çalışmaya e, aynı hırsla da devam ediyorlar. Hatta dönem dönem böyle e, birileri laf söylediğinde, birilerinden tepkiler geldiğinde daha da hırslanarak devam ediyorlar. Bu bakımdan ben onlarla, EYTADER ekibiyle gerçekten gurur duyuyorum. Hepsi birbirinden ayrı e, yerleri var. Hepsi ayrı ayrı değerliler. Hepsine çok teşekkür ediyorum. İlk günkü heyecanımız evet aynı şekilde devam ediyor.
Evet.